Diyoruz ki kadına yönelik şiddetle ilgili konularda uzlaştırma hükümleri uygulanmasın. Tek diyen biz değiliz, bu teklifi getiren de biz değiliz. Aslında bu İstanbul Sözleşmesi'nin bir hükmü. Hani böyle kadınların sürekli uygulansın, uygulansın, uygulansın dediği İstanbul Sözleşmesi var ya. Onun kırk sekizinci maddesi aslında bize Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne emrediyor. Bunu geçirmeniz gerekiyor diyor. Bu teklif nereden çıktı? Ayşe Tuğba Aslan davasından çıktı sevgili arkadaşlar. Katledildiğinde çantasında bir not vardı, hatırlıyor musunuz? Bir şikayet dilekçesi hani. Ben öldürüldüğümde mi beni koruyacaksınız diyordu Ayşe Tuğba Aslan. Çünkü yirmi üç kere başvurmuştu bu devlete. yirmi üçünde de hiçbir şey yapılmamıştı ve tam bu yüzden ölmüştü. Yani biz burada mecliste laf olsun diye geçirdiğimiz ama asla uygulamadığımız o hükümler yüzünden Ayşe Tuğba Aslan ölmüştü. Daha da acısı var bunun. Görevini yapmayarak, yani yirmi üç şikayetin birini bile duymayarak Ayşe Tuğba Aslan'ı ölüme yollayan devlet görevlilerinden biri bile yargılanmadı, biliyor musunuz? Tek bir Allah'ın kuluna, tek bir insana çıkıp ya sen bu kadar şikayet gelmiş ne yaptın kardeşim diye soran olmadı. H S K çıktı, benim hakimlerimin bir suçu yok dedi. Savcılık polisin ihmali yok dedi. Bakanlık şönümlerimin ihmali yok dedi. Ayşe Tuğba Aslan belli ki kendi kendine öldü. Çünkü saygıdeğer arkadaşlar, bizim yasalarımız, bizim biz milletvekillerinin çıkarttığı yasalar uygulanmıyor ve bu yasaları uygulanmayanlar da cezalandırılmak yerine resmen bizim bu ataerkil düzenimizde ne yazık ki ödüllendiriliyor. Ve bunun neticesinde de her Allah'ın günü üç tane kadın arkadaşa biz erkek törenine kurban vermeye başladık. Başlamadık, hep veriyorduk da kadın dernekleri yüzünden sayesinde artık haberimiz oluyor bu kadın kırımından. Ve bu kadın kırım, cins kırım sözünü bir iki gündür çok sık duyuyorsunuz. İyi ki de duyuyorsunuz, iyi ki de duyuyoruz. İyi ki Eşik bu konuda bir çağrı yaptı. İyi ki bu kadar sanatçı bunu bugün bu şekilde gündeme getirdi. Çünkü arkadaşlar içinde yaşamak zorunda kaldığımız bu kapitalist ve ataerkil düzen sistematik olarak biz kadınları yok ediyor. Adını doğru koymak lazım. Bunun adı o yüzden bir kadın kırımdır. Bunun adı o yüzden bir cins kırımdır. Yani teşekkürler. Daha önce dediğimiz gibi sırf kadın olduğu için toplum tarafından kendine yüklenen o saçma sapan roller yüzünden bir kadın öldürüldüğünde bunun adı kadın cinayetidir. Eğer ki devlet kadını korumuyorsa, faili cezasız bırakıyorsa ve sistematik hale getiriyorsa bu kadın cinayetlerini, işte bilin ki onun adı da bir cins kırımdır. İşte kadın dernekleri tam olarak da bunun yüzünden ayaktadır. İstanbul Sözleşmesi'ni biz hayata geçireli on yıl olmuş. Bağlı mevzuatı altı bin iki yüz seksen dört var. Biz hayata geçireli dokuz yıl olmuş. Bunların olmasına rağmen biz hala bu ülkede bir günde üç kadın arkadaşımızı kaybediyorsak bu ülkede görevini yapmayan birileri var demektir sevgili arkadaşlar. Niye bizi göreve çağırıyorlar? İspanya.
İspanya şunu yaptı, bir hükümet göreve geldi. Dedi ki benim ulusal olarak en büyük amacım şu anda bu kadın kırımını durdurmaktır dedi. Savcılara resen kamu davası açma görevi verdi. Bileklikler taktı, kadınlara telefonlar dağıttı. Para ayırdı para. iki yüz milyon avro ayırdı ve on beş yılda yarı yarıya indirdi kadın cinayetlerini. Şu anda da Türkiye'nin kadın hareketi bu yüzden bize yalvarıyor. Bu yüzden toplanın diyor. Bu yüzden bütçe ayırın diyor ve bunu bizden istiyor. Çünkü biliyorlar ki meclis bir şeyi gerçekten isterse o şey olabiliyor. Ve şunu istirham ediyorum. Bizi dinlemiyorsunuz. Bizi dinlememeyi marifet sayıyorsunuz. Bakın sadece geçtiğimiz yıl kadına karşı şiddetin önlenmesi için otuzdan fazla kanun teklif verilmiş. otuzdan fazla araştırma önergesi verilmiş. Hiçbirini dinlememişsiniz. Bari bu ülkenin gelin diyoruz ki biz şu anda kadınlarını dinleyin sevgili arkadaşlar. Çünkü mesela bu teklifi kabul etmediğiniz zaman bir ay sonra kocasıyla uzlaşmak için masaya oturmak zorunda kalan başka bir Ayşe Tuğba ölecek ve bunun vebali de hepinizin üstünedir diyorum. Eşiğin çağrısına uyalım ve derhal toplanalım.